Burada gördüğümüz eşyaların çoğunluğu kendi ailemize ait. Annemin çeyizinden kalma tencereler, tabaklar. Osmanlı döneminden kalma yüz otuz yıllık bir terazi. Bunu çok talipçisi çıktı internette. Geçmişten gelenleri geleceğe yansıtmak lazım. Geçmişini bilmeyen geleceğini kuramaz felsefesiyle bunları topluyorum. Çocukluğumdan beri daha önceden e, işte bu hepimiz yapmışızdır. Sigara koleksiyonu, işte kibrit koleksiyonu, peçete koleksiyonu. Yani gördüğüm ben bir şey, elime geçen hiçbir şey atmam. Kırıkhan'ın geçmişiyle ilgili ne varsa bunların hepsini toplayıp gelecek kuşaklara yansıtmak. Düşüncem o. İnşallah da başarırım. Binden fazladır şu andaki eşya mevcut. Ama yer küçük olduğu için boğdu, görünmüyor da. Örneğin bütün mesleklerle ilgili eşyalar var. Berberinden, bakkalından, marangozundan, bunların kullandığı bütün eşyalar mevcut burada. Hepsi var. Marangozların kullandığı testeredir, rendedir, küştüre deriz biz. Eski insanlar o şekilde şey yapıyorlar, rende. Onlar var. İsteyenler oluyor ama bende de böyle satmak gibi bir düşünce yok, alışkanlık yok. Kendim alıyorum ve hiçbir şey de satmam. Eski paralarım var. beş bine yakın para var. Kağıt para ve metal para, yabancı paralar, yerli paralar, kullandığımız paralar. Onları da koyacak yer olmadığı için kutuların içinde muhafaza ediyorum. beş bin belki daha fazladır. Bugüne kadar Türkiye'de kullanılan bütün paralar mevcut. Maalesef çoğu insan da bu şeyleri bilmiyor. Gençlerimiz kullandığım, gördüğü zaman bu ne diye sorduğu eşyalar var. Kirman var, bunu görmemiş çocuklar. Ama bunu bilmemiz lazım. Biz geçmişimizi unutmamamız lazım. Şurada gaz ocağı var. Benim ortaokulda kullandığım rahmetli kardeşimle beraber. Burada gördüğümüz makineler berberlerin kullandığı makineler eskiden.